Arkadaşlar evet, bir kardeşimiz demiş ki abi sniper'la e, şey roket atarın ye, yerlerini gösterir misin? Ben de tabii ki kardeşim dedim. Hemen roket atarımızın yerini gösteriyorum. Dur tam bir isabetleyelim. Bakın tam bura. Dur. Neyse. Çok yakın. Burada olduğumuz için. Ee, bir de sniper göstereceğim size. Sniper nerede? Öyle. Öyle. Hmm. See you chapter nine. See you. Arkadaşlar bir de bu roket atarın şeyi daha kullanmadım. O yüzden bugün sizlerle birlikte kullanacağımızı düşünüyorum.
The world is a terrible,
Evet, şu an bu binanın üstüne çıkmamız lazım. Evet, şunu almamız lazım. Evet. Buradan böyle zıplamamız gerek. Hop. Tak, hemen aç. Evet, böyle şuradaki binanın üstüne düşeceğiz. Ama düştüğümüzde de orada geri inmek için ölmemiz lazım. Ama öldüğümüz zaman silahımız geri üstümüzde kalıyor. Evet. Çok az kaldı. Şu bina hemen. Evet, şurada hemen görüyoruz. Köşede. Biraz A K kırk yediye benziyor ama bu sanki denize yüzüyormuş. Heh. Evet. Burada roket atarımız. Evet. Şimdi de ölmemiz lazım aşağı inmemiz için. O yüzden hop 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 hop.
Oh no!
Öldük bile.
But he say he's taking me to Ventura.
Evet. Bir de şey sniper'ı karşılaştıracağız ya. O yüzden hangisi daha iyi ona bakmamız lazım. Silahımız üstünde. Değil mi? Evet.
Man, you know who I am, loco?
Şimdi de sniper'ın yeri. Burası. Hayır bak pardon yanlış. Bura hastaneydi. Şurası.
I like better than you know your assholes.
Ben kulübe gelirsem duvarları şunları kapat.
I'm having that.
Siktir lan bana.
Let me out this instant.
Uh, do I know you?
Ben öyle öyle bir şey Uf,
Stole this car too.
çok az.
What the fuck's name are you doing? Just a little
Ya dur bakalım.
dusty.
Hi, what are you afraid of? Heights?
Öyle bir G T A San Andreas arkadaşlar.
Polio? Whatever your fear, it's time to face it. Hi, I'm Darius Fontaine, the creator of Inversion Therapy. For years, we've helped patients get past their deepest and darkest fears and get on with their lives. Just listen to them.
I, I was having really dark thoughts. I, I wanted to sleep with my mother. Now that I've done it, I don't want to anymore.
Evet, çok az kaldı. Şöyle araya girelim.
Incredible! You know, it works. That's inversion therapy.
Araya giriyor.
Fear it, face it, do it, conquer it!
Evet. Görmüş olduğunuz gibi geldik. Şimdi test edeceğiz.
Leave me alone!
Burada sniper. Evet, şuranın üstüne çıkalım mı? Evet, buradan deneyeceğiz. Bak. Evet. Şimdi bir yer şöyle ateş edeceğiz.
Well, hello.
Hey there!
Dur.
Have you played a lot of golf?
Dur, dur.
Goodbye, sir.
Of. Evet. Şimdi sırada roket atarımız var. Şöyle fırlat. Uf. Tekli iki yıldız olduk.
Yeah, let's go head up.
What is this shit? I go to work.
So you gonna give me?
Peki benim yaptığımı nereden biliyorlar? O hala beleş. Neyse. Dur. Buralarda bir yerlerde şey vardı. Olması gerek.
In jail, being on top ain't gay.
Bir, bir yıldız düşmek.
I'll get him. It'll be therapeutic. Whatever happened to Love Fist? I don't want a nightstick up their ass.
Burada.
This guy jerked me around for the last.
Buna gitmemiz gerekiyor. Evet. Koş. Al onu. Tamam. Bir yıldıza düştük. Eğer bir yıldızdan da kurtulursak ne mutlu bize.
Come back here! You want it the hard way?
O yüzden burada dedik ya.
I'm going after him.
Of.
Let's see what you got. Give me your whip, fool. I need backup here.
Time is on your side, especially if you're in the joint.
Oh, fuck you too.
Thank you, Sir Rod, for all the good times and great memories.
Arkadaşlar roket atar çok iyi patlıyormuş. O yüzden roket atara kaçta kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazalım.
That's the proper way it was meant to be a joke.
Ve burada da yollarımızı ayıralım. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki sefere tekrar değişik değişik yollarla bekliyorum sizi.
I live the dream, I assure you. I welcome you into my hot tub anytime.